Evet, yağmurlu bir günde İmaj Karavan'da karavanımızın içindeyiz. Yağmur durdu. Biraz önce çok güzel pıtır pıtır sesler vardı.
Kociş merhaba.
Kolay gelsin. <laughs>
<laughs> Kış yemeklerine başladık. Yemek yiyeceğiz şimdi. Kuru fasulyeler başladı. Mercimek çorbaları başladı. Ee, bugün karavanda olmazsa olmazlarımızı konuşmak istedik Kociş'le sizinle. Kociş önce başlasın. Bu ne Kociş?
Hı, bu bu sinek yakalayıcı, yapışkanlı.
Bu yeni girdi hayatımıza. Sinek, böcek, işte uçan her şey pıt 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 yapışıyor.
Evet.
Öyle ki saç teli bile buldum, o konu ayrı. Bizim karavanda vazgeçemediklerimiz termoslarımız arkadaşlar. Çay ve filtre kahve için. Demlendikten sonra dolduruyoruz ve altı sekiz saat, on iki saat sıcak çayımız termosta duruyor, kahvemiz. Etimek vazgeçilmezimiz. Bir de lavajlarımız vazgeçilmezimiz. Hani dürümler için mutlaka kullanıyoruz. <laughs> Bu ne?
O ne?
Zeytinyağlı. <laughs> Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsak ve soğan da benim vazgeçilmezim. Hele bir de acı biber turşusu da varsa var ya, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Tatlı değil ama acı ve sarımsak ve soğan benim için ilaç. Kociş için tatlı bulunduruyoruz tabii ama <laughs> benim için ilaç. Sizin de varsa paylaşacaklarınız yorumlarda buluşuruz. Vazgeçemediklerinizi.
Evet, herkese iyi günler.
Görüşürüz.